Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer enerji stratejisinde hangi taşlar yerinden oynamaya başladı? D O E'nin yani Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı'nın yaptığı anlaşmalar hangi şirketin önünü alabildiğince açacak? Bugün bu sorulara cevap arayacağız. Hazırsanız başlayalım. Enerji ve enerji üretim kapasitesi gerek yakın gerekse uzak gelecekte dünyada özellikle ülkeler anlamında e, gücü ve güçlüğü belirleme konusunda en önemli kriterlerden bir tanesi olacak. Hatta belki de en önemli kriter olacağını daha önce de çeşitli videolarımda bahsetmiştim. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri enerji konusunda ki en önemli kalem olarak da ura-, e, nükleer enerji olduğunu söyleyebiliriz ve buna bağlı olarak bazı uranyum şirketlerinin gerek uranyum çıkarma, e, kurtarma gerekse uranyum işleme konusunda öne çıkacağını zaten biliyorduk. Bunlarla ilgili daha önce çeşitli içerikler üretmiştik. L E U yani Centrus Energy Corporation, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda, e, özel şirketler içerisindeki tek yerli, e, uranyum zenginleştirme şirketi olarak öne çıkıyor. Trump'la beraber Amerika Birleşik Devletleri'nde bilhassa en başta Rusya ba-, e, başta olmak üzere dışa olan enerji bağımlılığı azaltmak için çok ciddi hamleler yapmaya başladığını, e, ve bu hamleleri hızlandırarak ve artarak, yoğunlaştırarak devam edeceğini ve etmekte olduğunu, e, zaten biliyoruz. Bu noktada, e, L E U yani Centrus Energy Corporation'a, e, D O E'nin yani Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı çeşitli anlaşmalar yapıldı. Ve bu şirketin şu anda çeşitli, e, çok ciddi miktarda, e, backlogları da var. Yani ileriye yönelik yapılmış olan, e, anlaşmalar, satış anlaşmaları fakat henüz ürün teslimatı yapılmamış olan. Bu da şirketin özellikle kısa ve orta vadedeki, e, belli ciddi miktarlardaki geliri kasasına koyma garantisini daha şimdiden vermiş oluyor. Şirketin daha şimdiden garantilemiş olduğu backlog anlaşmalarının toplam miktarı üç nokta yedi milyar dolar civarında. Bu da çok ciddi bir rakama tekabül ediyor. Özellikle dediğim gibi yakın ve orta gelecek için, e, L E U'nun, e, çok ciddi bir miktarda gelir kalemini daha şimdiden garanti altına aldığını söyleyebiliriz. Bu da şirketin özellikle şu anki içinde bulunduğu dönemde, e, finansal olarak da ekonomik olarak da, e, manevra kabiliyetini ciddi şekilde artıran, geleceğe daha güvenli ve daha geri, e, garantili bir şekilde bakmasını sağlayan önemli bir finansal güç. Tüm bu gelişmelere ek olaraktan, e, özellikle, e, Oak Ridge tesislerinde şirketin yapmış olduğu altmış milyon dolarlık genişleme paketiyle de beraber, e, Cuma günkü, e, borsa kapanışında şirket hisselerinin yaklaşık yüzde otuz üç otuz dört do-, dolaylarında bir artış, e, yaşayarak yüz yedi yüz sekiz dolarlara çıktığını, e, gördük, şahit olduk. E, birçok yatırımcı veya analist, e, L E U'nun şu an ulaşabileceği potansiyele, e, yani hisse değeri bazında, e, ulaştığını veya ulaşmak üzere olduğunu düşünüyor olabilir. Fakat, e, bunun hiçbir şekilde bu şekilde olmadığını düşünüyorum hiçbir şekilde.
Nedenine gelecek olursak, her şeyden önce dediğim gibi bu e, Oak Ridge tesislerindeki yapılan altmış milyon dolarlık yat- genişleme yatırım paketi, üzerine e, Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji bağımsızlığı konusundaki hamleleri, Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı ile e, Centrus Energy Corporation'ın yaptığı anlaşmaların sağladığı ekstra bir güven ve güç, şirketin yüzde otuz dokuz kırklık bir büyüme göstermesi iki bin yirmi dört yılı içerisinde ve iki bin yirmi beş yılı içerisinde de ciddi şekilde büyümeye devam edeceğini e, projeksiyon etmemiz ve daha birçok gelişme e, Centrus Energy Corporation yani L E U'nun e, önümüzdeki dönemde de, hatta önümüzdeki bir iki yıl içerisinde, iki yıl, iki buçuk yıl belki içerisinde e, şu anki hisse değerini katlayabileceğini, çok daha enteresan noktalara ulaşabileceğini e, öngörmekte olduğumu söylemem gerekiyor. Şirketin özellikle e, orta ve uzun vadede de e, yükselişini sürdürmem, sürdüreceğine dair olan e, düşüncemin arkasındaki e, esas temel dinamiklerden, temel katalizörlerden bir tanesi de e, S M R yani bildiğiniz gibi küçük e, nükleer reaktörlerin e, zenginleştirilmiş uranyum kullanması ve zenginleştirilmiş uranyum konusunda da daha önce söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki tek yerli e, uranyum zenginleştirme şirketi e, Centrus Energy Corporation yani L E U ve açıkçası Amerika Birleşik Devletleri şu an Trump'la beraber gelen yeni enerji zihniyetiyle de beraber e, neredeyse e, şey gibi, bebeği gibi muhafaza ediyor L E U'yu. Çeşitli D O E ile yapılan anlaşmalarla bu şirketin güçlenmesi, e, kapa-, üretim kapasitesini artırması, Rusya'ya olan e, dışa bağımlı ve dışa bağımlı olan ama özellikle de Rusya'ya bağımlı olan e, nükleer enerji e, ihtiyacının azaltmak için bu şirkete yapılan yatırımların daha da artmasını bekliyorum. Önünün daha da açılmasını bekliyorum. Özellikle devlet kanalı olaraktan da. Buna ek olarak son dönemde özellikle yaygınlaşmaya başlamış olan S M R yani e, düşük küçük çaplı e, nükleer enerji reaktörlerinin zenginleştirilmiş uranyum kullanması da L E U'nun önünü açacak olan en önemli kriterlerden bir tanesi. Uranyum fiyatlarının da, da beklenen artış, şu anda da zaten bir artış var ama bu artışın sürmesi ve daha da yukarıya çıkması D O E'nin yani Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı'nın ek siparişlerle, ek anlaşmalarla Centrus'un enerji ve ekonomik anlamda daha da güçlenmesine katkı sağlayacak şekilde yeni projeleri, paketleri olabilir. Bu şekilde bir beklenti de var. Bunları da göz önüne aldığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin dediğim gibi dışa bağımlılıkla ilgili olan e, hamlelerinin artırarak devam ettiği şu dönemde e, Centrus Energy Corporation yani L E U'nun e, önümüzdeki iki yıl içerisinde, hani bugün alsanız bile hisse senedini e, ne kadar yükselirse yükselsin önümüzdeki iki yıl içerisinde hiçbir şekilde dokunulmaması taraftarıyım. E, çünkü e, sen dediğim gibi Centrus Energy Corporation yükselişi ve hisse bazındaki özellikle ki e, kesinlikle kısa vadeli bir yükseliş olmayacak. Bir momentumsal bir şey değil.
Zaman zaman düzeltmeler, piyasa dalgalanmalar, düzeltmeler, volatiliteler olabilir. Fakat e, kesinlikle sen eğer ki L E U yatırım yapacak, yapmaya isteyenler için özellikle tavsiyem kesinlikle iki yıl için en azından e, L E U'ya hiçbir şekilde dokunmamaları. L E U ben portföyüme eklediğim e, sırada hisse değeri, şirketin hisse değeri yaklaşık olarak elli yedi elli sekiz dolar civarlarındaydı. Yani yaklaşık son birkaç ay içerisinde yüzde yüze yakın bir değer artışı var. Fakat dediğim gibi en az iki yıl veya iki buçuk yıllık bir süreç içerisinde L E U hisselerine hiçbir şekilde dokunmayı düşünmüyorum. Çünkü önünün çok daha açık olduğuna inanıyorum. Size de mutlaka ve de mutlaka L E U'yu araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. E, yatırım fırsatı mı değil midir? Bu konuda dediğim gibi karar her zaman size bıraktığımı ve mutlaka kendi araştırmanızı yapmadan ne kadar e, garanti görünürse görünsün bir e, şirketin bir yatırım fırsatı olarak da gözükse hiçbir şekilde kendi araştırmanızı yapmadan yatırım yapmamanızı daha önce de tavsiye etmiştim. L E U ile ilgili farklı sorularınız varsa, farklı yorum ve düşünceleriniz varsa yorumlara her zaman bırakabilirsiniz. Okuduğumu, takip ettiğimi bilmenizi isterim. E, videoyu beğenip like atarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız mutlu olurum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.